Ya Allah, bismillah. Selamünaleyküm sevgili Uhved Derneği takipçimiz, bağışçımız. Afrika kıtasının Çad ülkesinden Encemine şehrine şu an dört yüz yirmi üç kilometre uzaktaki köydeyiz. Ve şu anda bir su kuyusunun sondaj işlemine başlamış bulunmaktayız. Şimdi Allah'ın kulu su kuyusunu buraya birazdan Allah'ın su kuyusunu buraya inşa edeceğiz inşallah. Rabbim bu güzel hayırlarınızı kabul eylesin inşallah. Sizleri merden ahmede muhtaç eylemesin. Şeytanın şerrinden, nazarlardan, belalardan, kazalardan muhafaza eylesin. Şu an buradaki yavrularımız burada yapılan sondaj işlemine şahit oluyorlar. Sizler buradaki kardeşlerimizin, abilerimizin ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. Rabbim de sizin tüm ihtiyaçlarınızı gidersin inşallah. Allah'ın kulu su kuyusunu yaptıran Rovsan Bey'e de buradan Azerbaycan'a selamlar olsun inşallah. Sizler buradaki kardeşlerimize her zaman sahip çıkıyorsunuz, çıkmaya da devam ediyorsunuz. Rabbim de sizlerin tüm ihtiyaçlarınızı gidersin inşallah. Şu anda arkadaşlar burada sondaj işlemini yapıyorlar. Kuyunun derinliğini bu şekilde yavaş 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 kazmaya devam ediyorlar. Yine aynı şekilde burada sizlerle beraber olacağız. Kuyu hazır olduğu vakit inşallah burada açılışını yapacağız. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim hayırlısını kabul eylesin. Afrika Çad'dan sizlere selam olsun. Tamam. Selamünaleyküm sevgili değerli Uhved Bağışçımız. Afrika Çad'dan sizlere selam olsun inşallah. Sizlerin burada hayrınıza, bağışınıza ulaşmaya ve ulaştırmaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda izlemiş olduğunuz gibi burada sondaj işlemini yapmıştık. Ve şimdi de kuyumuz hazır hale geldi. Açılışını yapacağız inşallah. Rabbim bu güzel hayrınızı kabul eylesin inşallah. Sizler buradaki çocuklara sahip çıkıyorsunuz ve buradaki çocukların ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. Rabbim de sizlerin tüm ihtiyaçlarınızı gidersin inşallah. Rabbim sizlerin merden amel muhtaç eylemesin. Ve görüyorsunuz ki buradaki yavrularımız, buradaki annelerimiz bu su kuyusunun açılışı için buraya toplandılar. Ve birazdan açılışını da yapacağız. Bu su kuyusu açılmadan önce buradaki çocuklarımız e, kirli sulardan, çamurlu sudan ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Ve o kirli sudandan dolayı da hastalıklara maruz kalıyorlardı. Artık Allah'ın kulu su kuyusundan sonra buradaki kardeşlerimizin ihtiyaçları giderilecek, temiz temiz abdestler alabilecekler ve temiz temiz yıkanabilecekler inşallah. Sizler öyle bir güzel sadaka-i cariye su kuyusu yaptırdınız ki buradaki köy halkı bu su, su kuyudan istifade ettikçe sizlere dua edecekler.
Diyecekler ki ya Rabbi bu su kuyusunu buraya yaptıran da vesile olandan da razı olsun inşallah diyecek. Çünkü buradaki kardeşlerimizin duaları o kadar etkilidir ki, çünkü ihtiyacı olan kişinin ihtiyacını karşılayarak ve onun da içten ettiği dua da çok makbuldür. Rabbim bu güzel hayrınızı kabul eylesin inşallah. Gelin hep birlikte bu güzel su kuyusunun açılışını yapalım. Ya Allah, Bismillah. Maşallah, maşallah. Şu suyu temizliğine bakın ya. Tertemiz berrak su akıyor. Rabbim bu güzel hayrınızı kabul eylesin. Bu su kuyusundan akan damlalar adedince Rabbim amelinize kat kat yazsın inşallah. Cennette Peygamber Efendimizin o mübarek ellerinden Kevser suyunu hepimize, siz de kana kana içmeyi nasip eylesin inşallah. Maşallah. Maşallah. Maşallah, maşallah. Doğusan Bey sizin adınıza suyu içiriyormuş gibi, ellerinden içiriyormuş gibi içiriyorum. Rabbim bu güzel hayrınızı kabul eylesin inşallah. Maşallah. Oy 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 ne güzel içiyorlar. Gel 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 maşallah gel. Gel gel. Gel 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 gel. Oy oy oy. Hmm. Oy. Tamam. Aa, gel gel gel. Gel. Az önce gördünüz ki buradaki yavrularımızın sevincine hep beraber ortak olduk. Hep beraber şahit olduk. Buradaki yavrularımız bu şekilde artık burada oyunları oynayabilecekler ve bu şekilde burada ihtiyaçlarını karşılayabilecekler. Rabbim sizlerin bu güzel hayrınızı kabul eylesin inşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.